Bu video sadece altmış saniye sürecek. Ama belki de hayatını değiştirecek. Çünkü bazen tek bir cümle insanın bütün bakış açısını değiştirmeye yeter. Hayat her zaman beklediğimiz gibi gitmez. Hatalar yaparız, düşeriz, kırılırız. Ama şunu unutma. Düşmek kaybetmek değil, pes etmek kaybetmektir. Bugün yaptığın küçük bir değişiklik yarının büyük farkı olabilir. Ertelediğin o adımı at. Başlamak için mükemmel zamanı bekleme. En iyi zaman şimdi. Kim olduğunu ve neyi hak ettiğini unutma. Sen düşündüğünden daha güçlüsün. Hayat zor olabilir ama sen daha zorsun. Unutma, altmış saniye bazen sadece bir dakikadır. Ama doğru sözlerle bir ömürlük fark yaratabilir. Şimdi derin bir nefes al ve kendine inan.